Güzel bir soru arkadaşlar. 2015 yılında Hevsel Bahçeleri, onlar ki declared, ilan edildi, a World Heritage by UNESCO. UNESCO tarafından dünya mirası olarak ilan edilen, 2015'te ilan edilen Hevsel Bahçeleri is a fertile land. Bir bereketli topraktır. Of about 700 hectares located between Diyarbakır Castle and the Tigris River Valley. Diyarbakır Kalesi yani surları ile Dicle Nehri Vadisi arasında yer alan 700, yaklaşık 700 hektarlık bir bereketli alandır. Verimli bir alandır. Evet, geldi şimdi, herhalde biraz geç yansıdı size. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Burada 2015'i görmüyorum. Direkt elendi. A'ya bakmıyorum. 2015 yok. 2015'te UNESCO tarafından dünya mirası ilan edilen Hevsel Bahçeleri güzel. Diyarbakır Kalesi ile Dicle Nehri arasında 700 metrekare yok. 700 hectares. Nerede yok? Gitti. B de gitti. 2015'te UNESCO tarafından dünya mirası ilan edilen Hevsel Bahçeleri Diyarbakır Kalesi ile Dicle Nehri Vadisi arasında yer alan yaklaşık var mıydı yaklaşık? About var. Yaklaşık 700 hektarlık verimli bir arazidir. D kalsın. D sanki doğrudur. Şey, D mi dedim pardon. C. D ve E bakalım. Niye onlar değil? Sayesinde yok. Tarafından olması lazım. Sayesinde ilan edilen. Hadi kabul edelim. Diyarbakır Kalesi ile Dicle Nehri Vadisi arasında yer alan yaklaşık 700 hektarlık verimli bir arazidir. 2000 UNESCO sayesinde dünya mirası ilan edilen. Ama onun tarafından ilan ediliyor ha. Sayesinde ilan edilmiş, sanki başka bir kurum ilan edilmiş. Bir de efsanevi. Bakın efsanevi de yok. Bu fazla. Sayesinde yok. Bundan dolayı eliyoruz. Burada ne yok? Burada Fırat Nehri mi var? Fırat Nehri zaten işi bitiriyor. Elenecek. Elenecek. El cevap Ceyhan. Hepsini içeren Ceyhan. 38'e bakalım. Bunu biraz küçültelim arkadaşlar. The smartphone, akıllı telefon, is an advanced mobile communication device designed by adding the features of the mobile computer. PDA yani mobil bilgisayarların özelliklerinin eklenmesiyle tasarlanmış olan gelişkin bir iletişim cihazıdır. Gelişmiş iletişim cihazı, yüksek teknolojik yoktu bu. Bunu eleyebiliriz. Tasarım mobil, gelişkin yok. Bunu eleyelim. Gelişkin olması lazım. Gelişmiş bu var. Gelişmiş. İki tane eledik. A'ya bakalım. Akıllı telefon, cep telefonunun sağladığı klasik özelliklere. Hani klasik özellik? Öyle bir şey yok.
Eliyoruz. D ve E'ye bakalım. Akıllı telefon, cep telefonunun son model özelliklerine, son model özellikleri var mıydı? Hayır. Yani mobil bilgisayarların özellikleri vardı eklenmesiyle. O zaman E'ye bakalım. Akıllı telefon, cep telefonunun sağladığı klasik özelliklere, bilgisayar dünyasının bir ürünü olan cep bilgisayarlarının klasik özellik varmış ya. Which is a product of computer world. Of the classic, he. Klasik özelliklerine. O zaman bir A'ya tekrar bakalım. Cep telefonu sağladığı klasik özelliklere. Cep telefonu tarafından sağlanan cep bilgisayarlarının özelliklerinin de eklenmesiyle. Ha, burada şey yok. Şu which var ya. Bilgisayar dünyasının bir ürünü olan cep bilgisayarları. O yok. Şu kısım which kısmı A'da yok. B'de yüksek teknoloji yok. C'de gelişmiş mobil iletişim cihazı yok. Akıllı telefon, cep telefonunun son model özelliklerine. Son model değil de klasik, classical features. Son model değil. Cevabımız Edirne. Birebir uyan Edirne. Cep telefonu sağladığı klasik özelliklere bilgisayar dünyasının bir ürünü olan cep bilgisayarlarının özelliklerinin de eklenmesiyle tasarlanan gelişmiş mobil iletişim cihazıdır. Bu da İngilizce çok geliştiriyor bu çeviriler. Hepsini içine alacak, fazlalık olmayacak. According to information obtained from historical search, tarihi kaynaklardan edinilen, elde edilen bilgilere göre yaklaşık 80 milyon asker ve sivil kaybetti hayatlarını İkinci Dünya Savaşı'nda. O İkinci Dünya Savaşı ki meydana geldi 1939 ve 45 yılları arasında ki orada büyük felaketler meydana geldi. Büyük felaketler meydana geldiği ve şu tarihlerde gerçekleşen İkinci Dünya Savaşı'nda şu kadar insan tarih kaynaklarından edinilen bilgilere göre bin yılları arasında yaşanan ve büyük yıkımların gerçekleştiği İkinci Dünya Savaşı'nda yaklaşık 80 milyon asker ve sivil hayatını kaybetti. Bence bu hepsini içeriyor. Cevap A olması lazım. Ama diğerlerini de tedbiren okuyalım. Evet. Bakın tarih kaynaklara göre edinilen yok burada. Edinilen. Kimi yıkımlar da yok. Evet. Büyük yıkım olacak. Kimi azaltmış. Bunu da eliyoruz. Tarih kaynaklardan edinilen bilgilere göre yaşanan ve büyük gerçekleşen Dünya Savaşı'nda yaklaşık 8 asker hayatını kaybetti. Yaralanmak yok. Eleyelim hemen. Ölmek vardı. Hayatını kaybetmek vardı. Burada birçok yıkımın gerçekleştiği yok. Evet. En az yok. 80 asker, bir de sivil yok. En az yok. Sivil yok. El cevap Adana arkadaşım. Geçiyor muyuz? 40'a geldik. Leyla ve Mecnun 16. yüzyılda hem Azeri sahasının hem de both end kalıbı hem de Anadolu sahasının yetiştirdiği büyük divan şairi Fuzuli'nin en önemli eserlerinden biridir. Bir de one of, one of olacak. Leyla and Majnun is one of the most important work of the poet Fuzuli, who was educated in both The Iran field and the Anatolian. Hayır, Azeri olacaktı. İran ve Anadolu değil. Ne diyor? Anadolu, ha Azeri ve Anadolu. İran değil, pardon. İran yok ana cümlede. Azeri var. İran yok. Leyla ve Mecnun is one of the most important works. Tamam. Who was educated? Azeri, Anadolu. Azeri, Anadolu. Bu B olabilir arkadaşlar. B kalsın. Is one of the most important works. Evet. Who was educated in both the Azeri field and the Anatolia. Azeri. Oha, 16. yüzyıl yok. B'de. B'yi de eliyoruz. 16. yüzyıl nerede? Ana cümlede 16. yüzyıl şu yok. Hangi yüzyılda? B o yok. Burada 16. yüzyılda var. Azeri ve Anadolu var. Her şey var. Cevabımız C olması lazım. D'ye bakalım niçin değil. One of the biggest. Burada diyor en büyüklerinden biri. En önemli, en büyük. En önemli olacak. En büyük değil. Neyse onu kabul etsek bile başka yerde sıkıntı olması lazım. Asia. Asia yok. Anadolu ve Azeri var. Asia'da bozuyor. Burada da diyor most. En önemli. En önemlilerden biri olması lazım. One of. One of şart. Arkadaşlar. One of burada yok. Bozuyor. Başka şeyler de eksik. 16. mesela 18. yüzyıl diyor. El cevap Ceyhan arkadaşlar. Peki 41'e bakalım. Yaşayan canlıların fizyoloji kimyasında önemli bir rol oynayan kalsiyum.
Hocam, hocam sayfayı çevirdiğiniz zaman biz çoğu zaman hani siz önceden okuduğunuz için sayfa sonradan yansıdığı için siz soruyu bitiriyorsunuz.
Buyurun hocam.
Biz daha yeni soruyu görüyoruz. Bir paralellik oluşmuyor. Onu nasıl şey edebiliriz? Hani sayfayı çevirirken biraz bekleseniz bir saniye, birkaç saniye, 3 saniye falan mesela.
Valla evet. Tamam. Onu diğer diller, estağfurullah.
Size zahmet olmasa.
Diğer dillerde de şöyle yapıyoruz. Mesela normalde bu derse katılan arkadaşların bu sınavı çıktı olarak önlerinde bulundurmaları lazım.
Vallahi haklısınız.
Usulen. Evet.
İşte bunu düşünmedik hocam.
O olursa o problemi çözeriz.
Eyvallah.
Beklemeden devam ederiz.
Tamam.
Beklesem de olur. Biraz bekleyebilirim.
Hocam vurgularınız var. Hani karalıyorsunuz, şey ediyorsunuz ya.
Evet.
O çıktı da o önümüzde olmuyor çoğu zaman.
Doğrudur. Haklısınız. Şu anda 41. yansıdı değil mi? Soru. Tamam. Yaşanan canlıların fizyolojik kimyasında önemli bir rol oynayan en an kalsiyum which that alması lazım ya da iki virgül arası. Kalsiyum which bu güzel plays an important role in the psychological chemistry, fizyolojik, physiological'dır aslında, psychological değil. Physiological chemistry of living creatures temeldir. For the body. Ama beden için mi diyor? Yoksa kemikler ve dişler için mi diyor? Bakın kemikler ve dişler için diyor. Burada beden için diyor. Gitti. Kemik ve diş diyecek. Calcium which plays an important role in, tamam, buraya kadar doğru. Quite oldukça, oldukça var mı? Var. For the protection of bones and teeth. Çok güzel. Cevap bence B'dir. Yani kemikler için ve dişler için. Peki niye C değildir? Which plays important role in, Tamam. Unessential temel değil diyor. Halbuki temel. Temel olmayan diyor burada. Unessential bozdu. Calcium and protein. Protein hiç yok. Proteinden eleyebiliriz. Which plays role in the, tamam. Is essential for the protection. Burada hair yok. Hair, saç. Saçı fazladan almış. Dikkat ediyor musunuz? Orijinalde saç yok. Kemik var, diş var. Saç yok. Eliyoruz. El cevap Bursa arkadaşlar. Geçelim. Dikkat biraz gerektiriyor. Dikkat. Çok kolay sorulardır. Şu anda 42 göründü mü arkadaşlar? Peki tamam. Dünya petrol üretiminin denetimini elinde tutan ve dünya petrol üretiminin yaklaşık yarısını sağlayan iki tane sıfat cümlesi OPEC. OPEC diyecek ve iki tane sıfat cümlesini kuracak. Ya parantez arası ya da which that'le. OPEC ülkeleri başta olacak. OPEC countries, OPEC countries, OPEC bu gitti. Ülke olacak. OPEC countries. Bakın hiç okumadan C'yi eledim. C gitti. Which control the world oil production. Dünya petrolünün denetimini, kontrolünü elinde tutan and provide about half of oil. Petrolün yarısını, petrol üretimi. Evet. Have two thirds of the crude oil. Ama burada gaz yok. Bakın. Petrolün üçte ikisi var, gaz yok. Doğal gaz nerede? A'da yok. Sadece petrol var. Gaz yok. Gazdan bahis yok. A'yı eliyoruz. Which control the world oil production and provide about quarter. Bak yarısı diyor, bu çeyrek demiş. Yaklaşık çeyreği. Yaz half diyecek. Half of. Bu çeyrek demiş, elendi. Tek kelime yakalamanız yeterlidir. Burada ülke yok. Eliyorum. OPEC ülkeleri which control the world oil production and provide about half of, güzel. Have one third. One third müdür? Üçte biri mi? Ham petrolün üçte biri. Bakalım. Ham petrol rezerv üçte ikisi olacak. Üçte biri olmaz. Gitti. Doğal gazın üçte ikisi. Bu da gitti. Doğal gazın üçte biri olacak. Ham petrolün üçte ikisi olacak. O zaman two third of crude oil. Budur cevap. One third üçte biri. Gazın, doğal gazın üçte biri. Ham petrolün üçte ikisi. Bakın cevabımız Edirne. Dikkat etmeniz lazım onlara. Geçtim, biraz tercümeleri erken geçtik. Çünkü zaten tatbikattır, yani puzzle'dır. Puzzle karşılıklı yerleştirmecedir, yani bir şey yok. Evet, karıncaların vadisinde tembellerin yeri yok arkadaşlar. Biz antlara, karıncalara geldik. Ant is the common name. Yaygın bir isimdir, ortak bir isimdir. Verilmiş olan the social insects. Sosyal böcekler, haşerelere verilmiş olan ortak bir isimdir. Karınca. That ki make up oluşturur the family of ants. Karıncalar ailesini oluşturan sosyal böcekler ya da haşerelere verilmiş ortak bir isimdir. Are included.
O in the theme yani içerilen, kapsam alanına giren, in the theme of dice poultry together. Dice kanatlı, poultry kanatlı olacak. Dice ne diyelim dice'a? Nasıl kanatlı? Dik kanatlı mı oluyor acaba? Dice. Dik kanatlılar takımına giren karıncalar. Ya da biz dice, zar, zarlı kanat. Zarlı, zar kanat. Tamam, iyi olur. Zarlı kanatların grubu, takımı, takımına giren, dahil olan karıncalar ailesi den oluşan sosyal haşerelere verilmiş ortak bir isimdir. With neyle birlikte? Wasps, eşek arıları, and bees. Normal uysal arılara bees diyoruz. Saldırgan arılar, eşek arıları, eşek arıları ve normal uysal arılarla birlikte zarlı kanatlılar takımını içeren işte böceklerin ailesini oluşturan sosyal böceklere verilmiş ortak bir isimdir. Yani ilk cümle az bir şey zordu. More than 12,000 species, yani 11 bin, şey 12 bin çeşitten daha fazla have been classified, kategorilendirilmiştir. Today, bugün, and are thought, ve düşünülürler, to have, sahip oldukları, around, yaklaşık 14 bin türe sahip oldukları düşünülür. Yani 12 bini gruplandırılmıştır, tanımlanmıştır. Ve bugün, evet bugün tanımlanmış. Ama 14 bin türe sahip oldukları düşünülüyor. 12 bini, yani 2 bini henüz tespit edilmemiş. They are easily recognized. Onlar kolay bir şekilde tanımlanırlar. Teşhis edilirler. By their cantilevered antennas. Kalkık arkadaşlar, kalkık antenleri. Kalkık, yukarı kaldırılmış. Kaldırılmış kalkık antenleriyle tanımlanırlar. And knotted structures that form their thin waist. Yani ince bellerini oluşturan knotted, düğümlü, knot düğüm düğüm. Yani böyle bölüm bölüm, bölmeli, bölmeli. Hani arıların gövdesini yakından incelemişseniz böyle bölme bölmedir. Sanki 2-3 bölmeden oluşuyor. Bölmeli, düğümlü. Bakın bu da biraz fazla teknik olmuş. İnce bellerini oluşturan düğümlü ya da bölmeli yapıları ve kalkık antenleriyle teşhis edilirler, bilinirler, tanımlanırlar. Ants, karıncalar, live yaşar, in communities, cemaatler içerisinde, topluluklar içerisinde yaşar. Ranging from, arasında değişerek, a few dozen predators living in small natural cavities to highly organized colonies that, çok uzatmış burayı. Değişerek Birkaç düzine avcı ya da saldırganlardan living yaşayan in small natural cavities, doğal şey küçük doğal oyuklarda yaşayan birkaç düzine saldırganlardan to, from to den e arasında değişerek, yani saldırgan arılardan to highly organized, üstün düzeyde yüksek oranda organize olmuş kolonilere kadar, koloniler arasında değişerek. Yani biz dedik ya, cemaatlerinden bazıları saldırgandır, toplulukları, bazıları yüksek düzeyde organize olmuş. Yani saldırganlardan tutun yüksek oranda organize olmuş kolonilere kadar arasında değişerek değişen topluluklar içerisinde yaşarlar. That onlar ki cover örterler, kapsarlar very large areas birçok alanı and include ve içerirler millions of individuals. Milyonlarca birey içeren ve büyük alanları kapsayan yüksek oranda teşkilatlanmış cemaatlere kadar, ama neyden? Yani küçük doğal oyuklarda yaşayan avcı ya da saldırgan birkaç düzineden tutun, milyonlarca üyeden oluşan, içeren, büyük alanları kapsayan, yüksek oranda teşkilatlanmış cemaatlere kadar değişen farklı topluluklar içerisinde yaşarlar. Şimdi oldu. Large colonies, yani büyük koloniler, mostly çoğunlukla consist of den oluşur. Vicious females, huysuz, geçimsiz demek bu. Ahlaksız, saldırgan dişilerden, ahlaksız dişilerden oluşur. Onlar ki make up, oluştururlar the worker and soldiers classes. Yani işçi ve asker sınıfını oluşturan geçimsiz dişilerden çoğunlukla oluşur büyük koloniler. These colonies, bu koloniler also aynı zamanda bakın hem asker ve yani ahlaksız diyelim saldırgan veya asker ve işçilerden dişilerden oluşur. Hem de ayrıca içerir fertile males and one or more fertile females. Yani doğurgan sperm taşıyan veya nasıl söyleyeyim fertil doğurgan erkek eriller olmuyor. Çocuk yapan erkekler bir ve daha fazla doğurgan dişileri de içerir. Called queens, kraliçeler olarak adlandırılan doğurgan dişileri de içerir. These colonies, bu koloniler are sometimes referred, bazen işaret eder. As super organisms, bazen süper organizmalar olarak da adlandırılır ya da onlara refere eder.
Yani onlara bu koloniler kimi zaman bu kolonilere işaret edilir. Bu koloniler süper organizmalar olarak da onlara işaret yapılır, adlandırılır, söylenir, gösterilir. Edilgen yapın. Are referred. Edilgendir ya. O zaman bu kolonilere diye nesne yapmanız lazım. Bazen bu kolonilere böyle de refere yapılır, gösterilir, işaret edilir. Peki sorulara bakalım. Which is the most appropriate, uygun, en uygun title, başlık for the paragraph? Paragraf için en uygun başlık hangisidir? Konu karıncalar ve özellikleri değil miydi? Evet. Ants habitat. Karıncaların alışkanlıkları. Bu kalsın, hemen elemeyelim. Bence değil, alışkanlıklarından bahsetmedi. Distribution and diversity of ants. Karıncaların çeşitliliği ve dağılımı. Bu da biraz vardı. What do worker ants do? Yani işçi arılar ne yapar? En kapsamlı. Bu vardı ama kapsamlı değil. Ants, karıncalar and their general characteristic. En güzeli bu. Karıncalar ve onların genel özellikleri. Genel özelliklerini anlattı. Bu hepsinden daha güçlüdür. What do ants feed on? Karıncalar ne üzerinde beslenir? Ne ile beslenir? Hiç bahsetmedi. El cevap Diyarbakır arkadaşlar. 44'e bakalım. Ants live in communities. Karıncalar yaşar cemaatler halinde, topluluklar halinde. In small artificial cavities. Küçük yapay oyuklarda. Yapay oyuk yoktu. Küçük vardı. Ama yapay burada bozuyor. Yapay, suni, insanların yaptıkları. Böyle bir şey yoktu. Eliyoruz. In the colony live, kolonide yaşarlar. In 44,000 nests. Yani 45 bin yuva içerisinde yaşayan kolonilerde yaşarlar. Ki are not separated from birbirinden ayrık olmayan 45 bin diye bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle yüzeysel bakıyorum, görmüyorum. Most species make their nest underground. Çoğu tür yapar kendi yuvalarını yer altında. Yer altında yuva yapmayla alakalı bir bilgi hiç yoktu. Usually, genellikle in secluded places. Genellikle secluded'e ne diyelim arkadaşlar? Secluded. Ne olabilir? Yani yalnız mı? Münzevi olabilir mi? Yani genellikle münzevi yerlerde, yalnız, tenha. He, evet. Varsa sözlükte çok iyi. Tenha yerlerde genellikle yaşarlar. Evet. Ranging, değişirler. From several dozen animal living in small natural cavity. Küçük doğal oyuklarda yaşayan evet, birkaç düzine saldırgan hayvanlardan değişerek. Evet. Bu ne olabilir arkadaşlar? Sizce? E olabilir mi? Evet. Devamı da gerçi bu var.
Genellikle tenha yerler nerede var? Mesela tenha yerler. D'de, Sedef. Tenha yerlerde. Tenhalıklarda. Öyle bir şey yok. Yani bu şık var ama biraz eksiktir. Range from several dozen predators to high organized colonies. Şunu da sanırım eklememiz lazımdı. Soru uzamasın diye yapılmamış bu. Evet, to, from to. Bu ikisini kapsıyor. Birkaç düzine saldırgan arı ve yüksek teşkilatlanmış kolonilerden. Şu to'nun bence gelmesi lazımdı buraya. Belki de uzamasın diye alınmış sonradan, teknik bir hata olabilir. From to. To'yu eklemedim sanki. To. Şu highly. Bu from to kalıbı burada gereklidir arkadaşlar. Cevabımız Edirne. En yakını bu çünkü. Belki de orijinalde varmış. Ben oynarken yüzeysel oynamışım. Tam editörlük yapmamışım. Demek ki ondan dolayı muhtemelen bu çok uzundur diye şüphe çeker, dikkat çeker diye bunu almış olabilirim devamını. Ama cevap E'dir. To ile beraber olması lazımdı. Biraz tabii bu soru evet kısaltılmalıdır bence. Bence şurayı alsak eğer oturur, iyi olur. Bakın evet, saldırgan birkaç düzine saldırgandan işte yüksek teşkilatlanmış kolonilere kadar değişen sayıda. Evet. Bakalım, according to the passage today, bugün pasajda, pasaja göre bugün today geçtiği yeri görün. Today. Şuralarda bir yerde today vardı. Hatırlıyor musunuz? Düşünülür. Den önce thought. Niye göremiyorum ben? Today. Heh, şurada. Bakın today. O zaman today 12 binden fazla tespit kategorilendirilmiştir bugün. Ve düşünülür bugün. 14 bin. Şurasından sormuş. Bakın nerede geçiyor. Bakın it has been kanıtlanmamıştır. Kanıtlanmış 12 bindir. Burada diyor 14 binden fazla. Bu henüz düşünülmektedir, varsayılmaktadır. Kanıtlanma buranın düşmanıdır. Çok güzel bir çeldiricidir bu. Bence bazılarınız bu tuzağa basmış. Evet. According to the research, we know that there are about 120 ants. Hayır. Bugün. Estimated there are about 14. Bakın bu. Estimated thought. Düşünülmekte, tahmin edilmektedir. Vardır. Yaklaşık 14 bin karınca türü. Cevap C arkadaşlar. Evet. Aynısı estimated getirmiş. Düşünülür, tahmin edilir. Bakın aynısını orada vermiş. Yaklaşık around. Around'u neyle değiştirmiş? Around. About. Bakın görüyorsunuz. Ve rakamı sayıyla vermiş. 14,000. 14 bin. Predict gibi. Karıncalar farklılık arz eder birbirlerinden. Şimdi yapılarında. Hayır, yapıları ortaktı. Neydi? İşte dövümlü bir yapıya sahipti hepsi.
İşte zar kanatlara sahipti. Large ant communities, çoğu karınca toplumları çoklu, yani çok sayıda kraliçelere sahiptir. Çok sayıda değildi. Bir veya birkaç demişti. Bakın, bir veya birkaç doğurgan dişiye sahiptir. Yani bir veya birkaçtı. Çok sayıda değildi. Multiple değildi. Bu olamaz. Cevabımız arkadaşlar Cizre. According to the passage, pasaja göre superorganisms, süper organizmalar nedir? It consists, o oluşturur. Sadece işçi ve asker arıları oluşturur. Hayır, bu koloniler dediği hem saldırgan koloniler var. Evet. Hem işçiler var. Hem askerler var. Hem doğurgan ve doğurgan erkek ve kadınlar var. Hepsine gidiyor bu koloniler. Burada sadece askerleri ve işçileri vermiş olmaz. İçerir. Burada kısır. Hem kısır dişileri hem de fertile males, hem de doğurgan erkekleri içerir. Kısır var mıydı öyle bir şey? Kısır. Aynı zamanda diyor ya, aynı zamanda doğurgan olanları eğer içeriyorsa o zaman üstü doğurgan olmayan diye kabul edebiliriz. Şu also var ya, aynı zamanda doğurgan erilleri de içerir. O halde burası doğurgan olmayandır. Bu çıkarsama sorusudur ha. According to, aslında inferred sorusudur. Çıkarsama sorusudur. Doğurganları da içeriyor. O zaman bunlar doğurgan değil. Zor bir soru. Tam YDS kalitesinde. Ve çıkarsama sorusu. Yani bunların kısır dişi. Vicious'un kısır anlamı da var mı arkadaşlar? Ayrıca kısır anlamı. Ha, o varsa zaten süper olur. Ben onu huysuz diye almıştım. Huysuz. Kısır anlamı varsa zaten çok açıktır. Çıkarsama da değil. Kısırlardan oluşur ve aynı zamanda doğurgan olanlardan oluşur. Evet. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Peki niye C değildir? Are queens in colonies. Diyor kolonilerde kraliçeler şeklindedir. Hayır, hepsi kraliçe değil. Is a group of ants. Karıncaların bir grubudur. Where there are no fertile. Hayır. Burada doğurgan değildir diyor. Doğurgan dişil karıncaların bulunmadığı. Hayır. Halbuki bunlar doğurgan da vardı, doğurgan olmayan da vardı. İçerir birkaç düzine saldırgan bireyleri ve kraliçeleri. Sadece onları değil. Doğurganları, doğurgan olmayanları, askerleri, işçileri hepsini içeriyordu. El cevap biraz kelimeleri eğer bilmeseniz B'ye gelmeniz biraz zor bir soru. Evet arkadaşlar. Soru var mı arkadaşlar paragrafla alakalı? Anlaşılmayan bir yer var mı? Diğer paragraf yani geçmeyebiliriz de neyden bahsediyor? Identical twins. Tek yumurta ikizleri. Tek yumurta ikizlerinden bahsediyor. Sonra on the other hand, diğer taraftan Fraternal twins. Bu da aynı yumurta, yani kardeş ikizler. Aynı yumurtanın ikizleri ve kardeş ikizler. Aynı yumurtanın ikizleri olmayan ikizler. Bu iki ikizleri arkadaşlar ele alıyor. Bunlarla ilgili bir paragraftır. Yani okuyalım arkadaşlar. Müsait misiniz? Çok yormayalım kendimizi. Yarın devam edelim. Nasıl isterseniz öyle yapalım. Yani bırakabiliriz yarına. Sıkıntı yok benim açımdan. Zaten her halükarda bunu 2 güne yaymamız gerekiyor. Kendinizi arkadaşlar bu soruların teknikleriyle ikinci sınava hazırlayın. Yani arkadaşlar çözün. Soru çözseniz mesela 20 aldınız. Hiç önemli değil. Şu anda puan zamanı değil. Ben puanları falan teşvik olsun diye yayınlıyorum. Ama biz puanın peşinde değiliz. Ha. İlk 10 denemenin puanları bizim için geçersizdir. 20 alın, 15 alın, 30 alın. Hiç önemli değil. Siz çözdüğünüz zaman kafa yorarsınız. Buraya daha dikkatle soruları takip edersiniz. Öyle öyle her seferinde 5 puan, 10 puan yükseltirsiniz. Bir bakacaksınız ki evet, aslında bu iş oluyor. 50, 60, 70 almak çok zor değil. O yüzden hani çözmenizi istiyorum. Yani muhakkak çözün. Çözerek gelin. Burada tartışın. Nerede yanlış yaptığınızı tekrar tekrar değerlendirelim. O şekilde ilerlesek daha iyi olur. Evet arkadaşlar, okey. Görüşmek üzere. O zaman yarın devam ediyoruz. Bu 2 saat 3 saate kadar bu dersler yüklenmiş olur. Tekrarını dinlemek isterseniz sonraki sınava daha iyi hazırlık yapmak için ben size gönderebilirim. Saat 12'ye kadar bunlar hazır olur. Hayırlı akşamlar arkadaşlar hepinize. Bol bol okuyun. Görüşürüz.